Bak gitti saçlar.
üç gece dört gün Olympus tatile hediye ediyorum. Amazon tatilden. Kafanı kazıtır mısın? üç numarayı vurdurur musun? Direkt makineyle.
Kaz kazıtırım abi.
Kazıtır mısın?
Kazıtırım.
Şimdi hemen şu an burada.
Evet. Evet şu an burada.
Son kararım mı?
Evet son kararım.
Direkt giriyorum.
Tamam. Bak gitti saçlar. Saç da çok ya maşallah. İnsanlar nasıl sanıyor anlamadım. İzlersiniz oğlum YouTube'dan. Allah Allah. Heh, mis gibi abi. Ah. Anam. Bayağı da uzunmuş ya. İyi.
Şöyle ibibik gibi bırakacaktım da bırakmayacağım.
Kıyamazsın abi bence.
Evet, kıyamam kardeşim.
Always on me.
Kardeşim seni tebrik ediyorum.
Ne demek abi?
Amazon tatili arayalım arkadaşlar.
Bildiğin sıfır oldu ha.
Şu an bildiğin sıfır oldu, evet.
Efendim Mertcan Bey.
Alo, merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Şimdi bir arkadaşımız var yanımızda. İsim soyisim neydi? Hüseyin soyisim.
Yılmaz.
Hüseyin Yılmaz, Antalya Olympus üç gece dört günlük tatile gönderiyoruz. Yazarsanız.
Tamamdır.